Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Kalp Yarası dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Ferit Ayşe tüm gerçekleri anlattı ve Ayşe'ye aile Şahin kendisini bir parçaymış gibi davranmasına çok sinirlendi. Ferit ile Ayşe siz gibi beraber ya mutlu olsunlar, Şahin aralarından çekilsin diyenler videomuzu beğensin, sayımızı göstermiş olalım. Ayşe sebeple güvendiğinde tekrar kırıklığına uğradı. Ayşe tüm yalanlara rağmen Elif'e böbreğini verecektir. Çünkü aralarında gerçek bir bağlıydı ve Elif Şahin ile Mirza gibi Ayşe'yi kandırmak istemeyip tüm gerçekleri Ferit'e anlattı. Sizce Ferit Ayşe'yi kurtardıktan sonra barışıp eskisi gibi beraber mutlu olabilecekler mi? Fikirlerinizi merak ediyorum. Yorumlarda belirtin. Kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşürüz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bay bay.